Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Dostlar hatırlarsanız bundan tam tamına sekiz gün önce şöyle bir içerik çekmiştik. Bape seti garantili random izleyici hesap videosunu çekmiştik ve sekiz gün içerisinde yaklaşık yüz bin izlenmiş. Bunun için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Biz dedik ki işleri biraz daha zorlaştıralım, biraz daha nadirleştirelim. Bundan tam tamına iki gün önce ben şöyle bir e, anket attım. Gelecek random izleyici hesap videosunda hangi set garantili olsun dedim ve üç tane set koyduk. Birincisi abi Türkiye'de zor bulunan itfaiye seti. İkincisi Türkiye'de hiç bulunmayan enfeksiyon seti. Üçüncü setimiz ise komutan seti. Ben bu oylamayı attım. Yaklaşık bir buçuk iki günde otuz dört bin oy almış. Hemen şuradan da görebilirsiniz, yakınlaştırıyorum. yüzde yetmiş iki oyla enfeksiyon seti bu anketi kazanmış. Şöyle bir sıkıntımız var, yani Türkiye'de enfeksiyon setli hesap bulmak ciddi anlamda çok zor. Bu videoyu çekerken nereden baksanız bir, bir buçuk gün harcadım. Sizden ricam videoyu geçmeden önce şu videonun güzelinden bir hakkını vermemiz. Bu videoyla birlikte artık kanalımızda yavaştan dört yüz bine doğru ulaşmasını istiyorum.
Evet.
Bu videoyu da bir gün içerisinde eğer yedi buçuk K like gelirse sizlere cuma günü yepyeni set garantili random izleyici hesap videosu atacağıma söz veriyorum. Eğer artık e, like atarken kanala abone olmayan insanlarımız varsa onlar da hemen sağ alttan abone olmayı, bildirimleri de tümünü almayı unutmasın. Bu arada arkadaşlar şunları da söylemek istiyorum. Enfeksiyon seti genellikle üç yüz destansı veya üç yüz destansa yakın hesaplarda oluyor. İlk hesabımıza giriş yaptık. Öncelikle bir şunu kapatalım. Sol tarafta da gördüğünüz gibi şu anda Escobar'ın hesabındayız. Adam direkt üstüne enfeksiyon setini çekmiş. Arkada da görmüş olduğunuz gibi bir tane şaheserimiz var. Aradığımız şey tam olarak enfeksiyon setiydi. Kerem'e çok teşekkür ediyorum hesabı bu videoya konuk ettiği için. İlk olarak arkadaşlar hızlı bir şekilde atölyeden Zırx'lere girelim. Zırx'lere girdiğimizde totalde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane Zırx'imiz var. Maalesef Firavun'un eşi yani yanar döner Zırx'imiz yok. Olabilir, tamam. Firavun'umuz alt seviye, Kuzgun'umuz alt seviye, Poseidon'umuz alt seviye, Çığ Zırx'imiz alt seviye, Silvanus Zırx'imiz alt seviye. Burada da gizemli soytarı Zırx'imiz var. Bu da tam tamına dört seviye. Şu anlık Zırx'leri bebek gibi. Hemen buradan çıkalım arkadaşlar. Zırx'ler bu şekilde. Sadece bir tane eksik Zırx var. O da olabilir. Yapacak bir şey yok. İnsanlık hali. Envantere geldik. Şimdi ilk olarak tabii ki de enfeksiyon seti bizi karşılıyor. Ve onun yanında dört tane nihai suret setimiz var. Şurada da görmüş olduğunuz gibi ilk suite'ler vesaire. Bu arada böyle üstten üstten anlatacağım. Bizim zaten asıl odamız enfeksiyon seti. Görmüş olduğunuz gibi mumyamız var. Bu ne la? Kolcu seti. Bu ne?
Bu çok nadir.
İlk defa görüyorum bu arada. Allah Allah. Hemen biraz aşağı doğru inelim. Buz yar setimiz var. Şurada maskara setimiz var. Ve olmazsa olmaz şurada görmüş olduğunuz gibi enfeksiyon setimiz var. El formanı setimiz var. Onun dışında işgalci setimiz falan var. Böyle başka değişik bir şey varsa direkt ona bakalım. Melek kanatları biliyorsunuz zaten. Bunun emojisi çok güzel ya. Onun dışında ölüm makinesi var. Oy, Bak bu güzel. Vallahi bu güzel. Çok güzel. Pavyoncu setimiz var. Unicorn'umuz var. Biraz daha aşağı indiğimizde sarı mumyamız var. Oğlum bu da bitmiyor lan. Abi çok destans var maşallah da. Abo bu bitmez. Vallahi teker teker saymaya kalkışırsak hayatta bitmez. Ben böyle kabataslak geçiyorum. Şu dörtlü setler acayip çok güzel. Onun dışında ha, destanslarımız buraya kadar. Gelelim buradaki nadirlere. Vuxi gözünü dört aç, olur da nadir bir sete denk gelirsen direkt haber ver. Ayda. Kanka bunlar direkt nadir değil mi ya? Ben mi yanlış biliyorum?
Evet.
Direkt nadir olması lazım bunların.
Nadir.
Ya aslında elbise güzel değil de şuradaki yazı çok güzel duruyor. Nereden baksanız aşağı doğru indik. Hala da inmeye devam ediyoruz ama gene gene oğlum valla umbrella diye gidiyoruz. Sonra bakalım hayırlısı artık. Arkadaşlar sonunda bitti. Elbiseler bu şekilde. Hemen hızlı bir şekilde kasklara geçelim. Hemen dikenli kaskımızı takalım. Totalde altı tane destansı kaskımız var. Bunlardan sadece bir tanesi, o da bu. Geriye kalan beş tane destansı kask normal bildiğiniz destansı nadir kasklardan. Özellikle bu dikenli kasktan daha çok nadir bir kask. Çünkü dikenli kask iki üç defa, hatta iki defa geldi. Onun dışında arkadaşlar buz yer başlığımız var. Sezon yedinin kask var. Bunlar benim aşırı çok hoşuma gidiyor. Daha da zaten diğerleri de bildiğiniz kasklar. Şapkalarda üç tane nihai başlığımız var. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Oo, bu galiba burada elli destansı tek var. Hatta elliyi de geçiyor gibi. Geçiyor. O oğlum bu ne lan?
Oh, maşallah.
Oha! Maşallah. Adamın başlık kısmı benim ana hesap. Vallahi ana hesap. Direkt ana hesap. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Sizin de dikkatinizi çeken bir şey olursa dediğim gibi yorumlara direkt yazın. Ya başlıklar en fazla bu kadar abi. Başlıklardan ne çıkabilir ki? Aman baksana baba baba baba. Aa bu. Baba bu ne ya?
R iki falan var.
Evet gördüm, arada bir tane gördüm de dur. Abi bunlar. Vallahi bunlar olay ya. Abi cidden çok iyi. Geldik gözlüklere. Gözlükleri direkt geçelim. Geç geç geç. Şimdi bir tane nihai maskemiz var. Onun dışında işgalci maskemiz var. Maskara maskemiz var. Hemen biraz aşağı doğru indiğimizde evet bu da var. Bu da var. Gayet güzel. Gayet güzel. Onun dışında sezon iki maskemiz herhalde vardır. Sormama gerek yok. Hatta adam demiş ki bir tane etmez, beş tane olsun ya. Maskeler bu şekilde. T D M kombinlerine geçerim. Bak geldi benim siyah paltoya. Vallahi geldi gene gönlümün efendisi. Şu paltolardan en çok sevdiğim abi siyah palto. Komutan setimiz var mıdır lan acaba? Var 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 var. Olmaz mı? Abi bu set de çok güzel ya. Komutan set de bayağı güzel. Biraz daha aşağı doğru inelim. Arkadaşlar Babyx'in tişörtünü bulduk. Gayet güzel lan. Ama üstü yok değil mi kanka? Üstü yoktu.
Yok.
Olsa gördük, illa gördük.
Hayır.
Biraz daha aşağı indiğimizde yok. Bu arada fark ettin mi? Kıyafetlerin çoğu yirmi yedili, yirmi sekizli. Şuradan parçala diyelim. Tümünü seç.
Oha!
Bir an iki milyon sandım dedim, ananı avradını. iki yüz yirmi iki bin dört yüz iki parçacık. Ananı avradını. Bu neymiş lan?
Hesapta beş yüz bin var.
Hesapta da aynen beş yüz otuz beş bin varmış. Yani nereden baksan yedi yüz elli bin diyebiliriz. Gelelim çantalara. Çantalar kısmında totalde beş tane destansımız var. Tabii ki de olmazsa olmazımız arkadaşlar Firavun çantası. Altta görmüş olduğunuz iki tane çanta biliyorsunuz ki nihailerin çantası. Şurada bir tane janti sırt çantamız var ve de Kuzgun'un sırt çantası var. Onun dışında oy İşgalcinin sırt. Bu arada işgalcinin sırt çantası daha gelmedi ha oyuna. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Aa bak bu nadir. Kanka buna direkt nadir diyebiliriz. Güzel. Gayet güzel. Diğerleri de bildiğiniz gibi maskara çantası. Şurada da parlak yıl dönümü sırt çantası var. Güzel güzel. on numara. Geldik pantolon kısmına. Yok mu baby'in pantolonu? Çıkar mı? Çıkar mı? Çıkar mı? Çıkar mı? Çıkmadı. Lan şey yok. Komutanın şeyi de yok galiba. Aa var lan, var var, tamam.
Ana! Var var.
Var var. Gözümden kaçmış. Okey. Arkadaşlar pantolonlar bu şekilde. Ben gene kapataslak böyle geçeyim. Siz görmüş olursunuz. Geldik şimdi ayakkabılara. Oğlum bu ne ya?
Uy!
Bu ne ya? Bak bu güzel. Abi bir pantolon ya. Bir tane pantolon ya. Pantolon dediğime bakmayın. Şurada bir tane şort olsa bitti. Vallahi bitti. Ama güzel hesap. Vallahi on numara. Şöyle aşağı doğru çekelim abi. Gözümüze çarpan bir şey olur mu? Bak bu da çok güzel.
Beyaz.
Ben bunun renklisine bitiyorum.
Evet.
Bu ayrıyetten güzel de. Bunun bir de arkadaşlar renklisi var. Bal gibi, bal gibi. Kıyafetler, çantalar, kasklar, başlıklar bu şekildeydi. Gelelim arabalara. Boğazımızda totalde yirmi bir tane skin var. Bunun üç tanesi destansı. Lamborghini'miz var, Maserati'miz var. Hatta iki tane Lamborghini, bir tane Maserati'miz var. Aşağı indiğimizde kışlık Uaz'ımız var. Sünnetçi Uaz'ımız var. Bal kabağı Uaz'ımız var. üç seviye bu arada. Onu da altını çizeyim. Kalkanımız sekiz midir hocam? Kalkanımız da sekiz seviye. Oğlum maşallah. Uaz'ımız bu şekilde. Gelelim asıl olayımıza. Sedana. Tesla'mız var. üç tane Koenigsegg var. iki tane de Lamborghini'miz var. Totalde iki, dört, altı. altı tane destansı sedanımız var. Kanka görüyorsun, görüyorsun. Bu da daha gelmedi. İnşallah bunları getirmezler ya. En azından hesaplara girdiğimizde bunu görünce şey diyebilelim. Aa bak bu nadirmiş diyebilelim ya. Şu üst tarafta bal kabağımız var. üç seviye gayet güzel. Oha, arabadan altı tane var.
<chuckles>
<laughs> O da iyi, o da iyi, gayet iyi. Hızlı, renkli üç seviye gayet güzel. Biraz daha aşağı doğru indiğimizde bildiğiniz sedan skinleri var. Normalde çoğu hesabın bu kısmı boş olur. Aslında bu da nadir ha. Biliyor musun? Nadir diye geçer bu da. Onun bir altında yıl dönümü Mirado'muz var. Geldik ikili araçlara. İkili araçlarda totalde on dört tane skinimiz var. Bu arabayı zaten normal bir skin gelmedi. Geldiyse full destans skinler geldi. Onu da hemen sizlere göstereyim. Oğlum maşallah. altı Koenigsegg. Efendime söyleyeyim bir tane Maserati gördüm. iki McLaren. Geriye kalanların galiba hepsi Lamborghini. Oy. Bir tane de Bugatti var. Bugatti. Oo gayet güzel maşallah. Arabalar bu şekildeydi. Bu hesap zaten üç yüz destans olması lazım. Evet evet ben biliyorum abi, bu üç yüz destans hesap ya, gayet güzel. Bu hesapta sence kaç tane geliştirilebilir silah vardır?
yetmiş sekiz ya.
Ben yetmiş dört diyorum abi. Ben de yetmiş dört diyorum. Tıkladım. Aa altmış birmiş.
Oha!
Bu arada evet, silah konusunda bir tık böyle zayıf ama silahları full ise ayrı bir mevzu. M on altımız full, buz yarımız full, maskaramız full, Uzi vahşetimiz full, Scarel full, M yirmi dört full, U M P full, Scarel full, Vector full, M dört full, Thompson full, A K full, Tava full, D P full, A V M full, Groza'mız full, Scarel'imiz full, M yedi yüz altmış ikimiz full, Kertenkele full. Oğlum bir dakika, hepsi full mü lan?
La? Ha yok tamam. A V M Mor İntikam var full. Firavunumuz var M yirmi dört full. Uzi'miz var full. V S S'imiz var. Bunu geç abi. Yabani Çağrı M dördümüz var. yedi seviye. M iki yüz kırk dokuzumuz var. Buna da full de. Buna da full de. Minimiz var üç seviye. Q B S'imiz var. Full de. Full de abi bunu. Mehtaplı Gece Kar doksan sekiz full. M yirmi dördümüz iki seviye. Groza'mız dört seviye. M yedi yüz altmış iki iki seviye. Scarel iki seviye. M yirmi dört beş seviye. S K S bir. A V M yedi. A K M yedi, U M P beş. Abi bu bitmiyor mu? M iki yüz kırk dokuz bir, Uzi'miz bir, S K S'miz beş, A U G'umuz bir, Groza'mız full, M yedi yüz altmış ikimiz full, M on altı full, U M P bir, tavamız full. Şurada bir tane de Kar doksan sekizimiz var full, Groza'mız, A U G'umuz, Akrebimiz, bunlar dört seviye. Şurada yukarıda bir Groza'mız daha var full. Oğlum bu böyle miydi lan? A K M'miz de iki seviye. En son olarak da A V M'miz var. Bu da full. Hesabın silahları bu şekildeydi. Bu arada hesap cidden güzel yani. Bebek gibi. Kerem'e de buradan tekrardan teşekkür ediyoruz hesabını bu videoya konuk ettiği için. Bu hesabı on üzerinden gönül rahatlığıyla on abi, zaten üç yüz destansı. Bizim amacımız enfeksiyon sette hesap bulmaktı. Siz güzel güzel like'larınızı atarken biz de bir sonraki hesaba geçelim. İlk olarak hemen şunu bir kapatalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi zaten bu hesabın sahibini de az çok tanıyorsunuz. Hasan abinin hesabını uzun aylar öncesine kadar zaten tanıtmıştım. Aradan baya zaman geçti. Şimdi sizlerle birlikte tekrar bakacağız. İlk olarak arkada gördüğünüz gibi Bugatti'nin şaheseri var. Üstümüzde bu hesabı çıkartmış olduğum Gümüş Guru M dört yüz on altı var. Bu galiba fulldü. Fullledik mi lan biz bunu? Üstümüzde Firavun yedi seviye var. Yani bu hesap baya baya dolu. Zaten enfeksiyon sette hesapların birçoğu dolu. İlk olarak hemen atölyeden başlayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar Zırx'lerden başlıyoruz. Totalde kaç tane? Oğlum hepsi var ki zaten bu adamda ya. Firavunumuz yedi seviye. Kuzgunumuz altı seviye. Poseidon'umuz altı seviye. Çığ Zırx'imiz altı seviye. Silvanus Zırx'imiz altı seviye. Efendime söyleyeyim yanar döner Zırx'imiz altı seviye. Şurada da Firavun'un eşi olan gizemli soytarı Zırx'imiz de görmüş olduğunuz gibi full. Hesapta totalde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane X suite var. yedisi de full artı full. Buradan artı biri var. Oha oğlum bu ne? seksen üç tane şey var lan.
Tanesi bin U C değil miydi ya?
Fazla değil mi lan bu? Allah Allah. Neyse. Lafı uzatmadan gelelim envanter abi. Envanterimizi açtık. Hadi bismillah. Emin olun hayatınızda bu kadar nihai görmemişsinizdir bak. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Arkadaşlar nihai bir, nihai iki, üç, dört. Efendime söyleyeyim beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane nihai suret geldi oyuna. on ikisi de bu hesapta var. X suite'leri zaten biliyorsunuz, direkt geçiyorum. Bize asıl gerekli olan set tam olarak abi bak bak burada. Sağ altta görmüş olduğunuz gibi enfeksiyon seti. Bu seti var ya iki gündür arıyoruz ya. iki gündür hesapları böyle dolaşa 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 bir hal olduk. İşin garip tarafı arkadaşlar, normal İzleyicilerimizde bu set yok. Maalesef yok. Ben de dayanamadım. Gittim dedim büyük abilere yazayım ya. En kötü onların hesabında vardır dedim. Çoğu üç yüz destansı da aslında enfeksiyon seti yok. Vallahi yok ya. Bize lazım olan set tam olarak bu. Hemen buradan bir çıkalım abi. Enfeksiyon setimiz var. Efendime söyleyeyim beyaz mumyamız var. Buz yar setimiz var. Böyle gözünüze çarpan set olursa kanka mutlaka söyleyin. İşgalcimiz var. Bu arada bu hesapta daha öncesinden işgalci vardı galiba. Ben vardı diye hatırlıyorum. Yani bunlar ee, şu anda alınma işgalci setleri değil. Biraz daha aşağı doğru inelim. Godzilla'nın şeyi var. Bu da çok güzel kanka ya. Bu da aşırı güzel de. Ama bir enfeksiyon seti tabii ki de etmez. Gelelim abi aşağı doğru. Burada melek kanatları setimiz var. Pavyoncu setimiz var.
İyi, ölüm makinesi.
Ölüm makinesi nerede? Bunu getirmişler miydi tekrardan oyuna? Getirmediler değil mi?
Bir kere geldi.
İki kere mi geldi?
Aynen, bir kendi geldi işte. Bir de sonra bir daha geldi.
O zaman şu an bu enfeksiyon setini bir daha getirmediler. Arkadaşlar asıl nadir olan set nerede abi benim setim? Tam olarak bu. Benden bu seti bulmamı istiyorsunuz. Bulana kadar zaten öldük. Neyse biraz daha aşağı doğru inelim abi. Bizim gözden kaçırdığımız setler olursa mutlaka yorumlar kısmına da yazmayı unutmayın. Biz biraz daha aşağı doğru çekelim. Sarı mumya bırakın da bu hesapta olsun.
Hangisi güzel bilmiyorum.
Vallahi oğlum ismini bilmediğim setler var lan. Biliyorsunuz ki oyunumuza bu S K S gelmişti. Onun seti abi. Bebek gibi ya, biraz gereksiz kalın ama oyunun en güzel setlerinden bir tanesi ya. Yani normal maçta giyilir mi orası tartışılır. Onun dışında arkadaşlar dörtlü setlere acayip çok bayılıyorum. Kanka bunlar çok güzeldi ya. Bak samimi söylüyorum, özellikle bu. Vallahi bu çok güzeldi. İnşallah ilerleyen yıllarda bunlar da nadir sayılır diye düşünüyorum. Arkadaşlar destanslarımız burada bitiyor. Tabii ki de ben şöyle kabataslak hemen sizlere göstereyim. Yani çıktıkça bitmeyen destansı yapmışlar abi. Gelelim hesaptaki nadir setlere. Böyle dolu bir hesapta bulamayacaksak hangi hesapta bulacağız abi? İniyorum hala aşağı doğru. Hocam vardır illaki bir şey ya. Sana bir şey değil mi? Biz böyle iki saat in in in. Vallahi bunu bitiremeyiz ha. Allah çarpsın.
O kadar elbise var ki ben hangisi nadir, hangisi yeni geldi hiç bilmiyorum.
Baksana rengarenk es- Oğlum rengarenk elbiseler var la.
O renk kurşun asker setleri.
Ana. Kanka biz bunu bitiremeyiz ha. Allah çarpsın.
Bence hiç nadirlere girmeyelim.
Bir de bir de kaba taslak yapacağız dedik he.
<chuckles>
Bak. Aa bak bu set çok güzel be oğlum ya. Bunun kısası vardı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum ben.
Bir tarzı daha vardı, evet.
Evet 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 evet. Abi o da çok güzel ya. Onun dışında bir şey var mı? Aslında çok şey var da. Abi bitmiyor. Bitmiyor. Kur'an sonunda. Sonunda şükür. Vallahi bitti ya. Gelelim kasklara. Evet, kasklarda kaç tane destans var onu sayacağız. üç, altı, dokuz, on bir adet. Ulan burada sanki bir şey eksik lan. Bir tane kask vardı.
Kanatlı var.
Sağ, aynen aynen kanatlıydı. Galiba bir tek o eksik. Kanatlı kesin eksik arkadaşlar. Şöyle kanatlı vardı. Neyse oğlum on bir tane kask var.
Ya.
Onlara takılmadık, gittik bir tane kaska takıldık. Oo bu. Bak bu da çok güzel kanka. Bu benim aşırı çok hoşuma gidiyor. Onun dışındakilerini zaten az çok biliyorsunuzdur. Oğlum bu ne lan?
İnin bitmiyor anasını satayım. Neyse gelelim başlıklara. Başlıklarda üç, altı, dokuz, on iki tane nihai başlığımız var. Bunları geçiyorum. Zaten biliyorsunuzdur bunları. Onun dışında geldik destanslara. Abi ben destansları böyle çaktırmadan geçiyorum. Gözünüze çarpan bir şey olursa mutlaka yorumlarda yazarsınız. Bunu ben teker teker anlatamam abi. Bir de ben oruçluyum ya. Valla dilim damağım kuruyor. O yüzden abi ben böyle geçiyorum. Siz bakarsınız.
Action and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you.
Arkadaşlar <laughs> baktınız sayın, geldik gözlüklere.
Çok hızlı geçiyorsun.
Gözlükleri anlatmayacağım. Hızlı bir şekilde geçiyorum buraya. Geldik maskelere. Asıl olay burada patlıyor arkadaşlar. İşgalcinin maskesi var. Efendime söyleyeyim Distopya'nın maskesi var. Maskaranın maskesi var. Biraz aşağı doğru indiğimizde bak kanka galiba bunlar değerli. Maskelerde dikkatimizi çeken bir şey var mı? Yani arkadaşlar aklınıza hangi maske gelirse gelsin bu hesapta var. Onun dışında sezon iki maske arayacak gene gözlerim. Nerede abi? Bırakın da bu hesapta olsun. Maskeleri de hemen geçiyorum. Geldik kombin setlerimize. Bu paltolardan en iyisini gösteriyorum. En iyisi bu abi. Vallahi var ya, buna dikenli kaskı bir takacaksın. Bitti. Kombin hazır. Vallahi bitti. Cici. He, altına da olmadı bir şey giyersin. Bu kadar basit. Onun dışında arkadaşlar şöyle paltolarımız var. Biraz aşağı doğru. Aa bak şey var burada. Çin malı bape seti var. Onun dışında biraz aşağı doğru inelim. Beyler bakın burası önemli. Burada gözleri dört açın.
Biraz aşağı in.
Aşağı in az.
Ne gördün?
Aa, komutan seti mi?
Hayır hayır.
Aa bak onu da gördüm he.
Biraz daha in.
Bu neymiş lan? Yemin ederim bu seti bilmiyorum, Allah çarpsın. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim, hesapta komutan seti de var. Hazır bunu görmüşken genellikle ben komutan setlerini görmüyorum. Hani paltosu olsun, ceketi olsun, cardı olsun, curdu olsun. Ben bunları görmüyorum. Arkadaşlar biraz daha aşağı doğru inelim. Gözünüze çarparsa gene diyeceğim. Galiba bitiyor. Bitti. Aynen öyle. Gelelim şimdi çantalara. Çantalarımızda bakın üç, altı, dokuz adet destansı çantamız var. Tabii ki de olmazsa olmaz firavun çantamız var. Diğerlerini direkt eleyerek geçebilirim. Direkt dikkatimi ne çekti biliyor musun? Hesapta kelebek çantası eksik. Emin olun firavun çantası hepsine bedel. Hemen aşağı doğru geçiyorum. Maskaranın, efendime söyleyeyim, parlak yıl dönümü sırt çantamız var. Onun dışında bir şey var mı diye bakıyorum. Çok şey var da yani hepsini teker teker anlatamam. O yüzden hızlı bir şekilde pantolonlara geçelim. Çakma bape setimizin arkadaşlar şöyle pantolonu var. Onun dışında destansı eteğimiz var. Biraz daha aşağı doğru indiğimizde komutan setimizin pantolonu var. Biraz daha aşağı inelim, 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 inelim. Gözünüze bir şey çarparsa diyeceğim de galiba pantolonlar bu şey. Pantolonlar sanki bir tık az ya. Ayakkabılara geldiğimizde çakma bape setimizin ayakkabısı var. Aşağı doğru inelim. Jordan var mı Jordan kanka bir tane? O renkli olan. Aa o yokmuş be. Yani arkadaşlar ayakkabılardan en fazla ne bekleyebilirsiniz? Ayakkabılar da bu şekilde. Elbiseler, kasklar, efendime söyleyeyim çantalar bu şekildeydi. Asıl olay burada patlıyor kanka. Arkadaşlar boğazımızda totalde yirmi dört tane skinimiz var. İlk olarak Lamborghini'nin Urus'u var efendime söyleyeyim. Onun altında oğlum ben bunların hepsini tek tek sayamam ya. Şunlara bak. Totalde kaç tane destansımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane destansımız var. Bu galiba şeydi kanka. Şaheserdi.
Bu da şaheser aynen.
Değil mi? Bu şaheserdi. Aa bu Bu muydu?
Aynen.
Boğazlarda bir tane şaheserimiz var. Geriye kalanlar normal bildiğimiz destansılar. Biraz aşağı doğru geldiğimizde sünnetçi arabası var. Bunu zaten biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Büyülü bal kabağımız var. Onun dışında daha vardı galiba. Heh, şurada da kalkanımız var bir seviye. Sedan'a geçtiğimizde burada da yirmi dört tane skinimiz var. Bunlardan arkadaşlar dört tanesi görmüş olduğunuz gibi destansı. üç tane Koenigsegg, bir tane de Lamborghini'miz var. Onun altında üç yıldız bal kabağı arabamız var. Gene üç yıldız şato arabamız var. Ve olmazsa olmazı bak kral, bu nadir. Köpek balığı Dacia'mız var. Tesla'mız var. iki tane Tesla'mız var. İyi iyi iyi. Burada da bir tane Mirado'muz var. Tabii ki de buraya bir tane skin geldi. O da yıl dönümü Mirado. Asıl olay onun bir altında. Totalde yirmi yedi adet skin'i var. yirmi yedi adet skinin hepsi destansı. Hemen şöyle aşağı yukarı, yukarıdan aşağı geçiyorum arkadaşlar. Görebilirsiniz. Oğlum şimdi burada McLaren'ların hepsi var. Koenigsegg'lerin üç tanesi var. Lamborghini'nin üç tanesi var. Bir dakika yo. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi adet Koenigsegg. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar anlayacağınız burası dolu dolu. Valla şöyle size göstereyim, siz zaten bakarsınız. Aklınıza gelebilecek tüm ikili arabaların skinleri var bu hesapta. İkili arabalarımız da bu şekilde. Daha da bir şeyimiz kaldı. Motosiklet, tekne falan, bunları direkt geçiyorum. Bu hesapta kaç tane geliştirilebilir silah vardır? Evet. Oğlum çok altmış iki bence çok az.
altmış iki.
yetmiş beş.
Yetmiş beş.
Kanka ben zaten en son bu hesabı tanıttığımda o kadar vardı. Öyle söyleyeyim.
Ha, bir de üstüne basıldı o zaman.
Yani bir de bayağı uzun zaman geçti.
altmış sekiz.
Vuxi sen kaç diyorsun?
Yetmiş beş.
Ben de diyorum ki seksen iki adet, bakın seksen iki adet bence geliştirilebilir silah var. Beyler tahminlerinizi aklınızda tutun. Bastım. Aa bak ben diyorum abi, ben size dedim, ben bu hesap dolu dediydim size.
Oha.
Arkadaşlar en alttan başlıyoruz. M on altımız full, buz diyarımız full, maskaramız full, Uzi'miz full. Bu arada Uzi dediğime bakmayın, vahşet Uzi. Korkunç diş kar doksan sekizimiz full. Şurada Scarel'imiz var full. M yirmi dört var full. U M P full, Scarel full, Vektör full. Hasan abinin şöyle bir sıkıntısı var. Bu adam M dört fulllemiyor kanka. Thompson'ımız full, A K'miz full, tavamız full, D P'miz üçüncü seviyeye kadar getirilmiş. Sağ komutanı A V M'miz full, Scarel'imiz üç seviye, M yedi yüz altmış ikimiz var beş seviye, Kertenkelemiz var yedi seviye, Pompalımız var beş seviye, M on altı var yedi seviye. Adam ekstra masraf çıkartmak istememiş kendine. A V M'miz bir seviye. Bak bunu abi fullleyin, bunu kurban olayım fullleyin ya. Uzi'miz var iki seviye, M iki yüz kırk dokuzumuz bir seviye, Minimiz full, Q B S üçüncü seviye, Uzi'miz full, Kar doksan sekizimiz full. Bu arada bak bunu fulllemiş, helal. Vallahi helal. A K'miz full, M yirmi dört full, Groza full. Ah, yoruldum. Bu arada arkadaşlar video acele e, bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Çünkü bunu yetiştirmem lazım. M yedi yüz altmış iki, Scarel, M yirmi dört, S K S, Godzilla, Bizon, M on altı, A K M, U M P, M yirmi dört, D P, Q B S, M dört.
M yedi yüz altmış iki Scarlet, <laughs> M iki yüz kırk dokuz Uzi, S K S, A K M, A V M, Thompson, A O G, Groza, M yedi yüz altmış iki, M on altı, U M P, Tava, A K M, Kar doksan sekiz, Groza, A O G. Bak sonlara doğru yaklaştık. Minimiz var, Vektörümüz var, M yedi yüz altmış ikimiz var. M K'mız var, korktum lan, Uzi'miz var, Groza'mız var, A K M'miz var, M yedi yüz altmış iki Charger. Arkadaşlar en son olarak da M dördümüz var ve M iki yüz kırk dokuzumuz var. Bu M iki dün mü gelmişti?
Aynen.
M iki adam direkt son görünüşe kadar çıkarmış ya. Vallahi helal olsun. Arkadaşlar anlayacağınız bu hesap bu şekilde. Bu hesap yaklaşık kaç destansıdır lan?
Yine beş yüz altı yüz vardı.
Arkadaşlar bence hiç hesaplamaya bilene gerek yok. Görmüş olduğumuz gibi bu hesabımız bu şekildeydi. Şu lanet olası enfeksiyon setini bulana kadar öldük.
Yapacak bir şey yok.
Dostlar videomuz buraya kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse şimdiden like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.